Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tahinli enfes bir kurabiye tarifim var. Bunun için bir su bardağı tahin, bir su bardağı toz şeker ekliyorum. bir su bardağı da dövülmüş ceviz ekleyelim. Güzelce harmanlayalım. Hamuru için yüz yirmi beş gram oda ısısında tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir adet yumurta sarısını içine, akını da dışında kullanacağım. bir yemek kaşığı pudra şekeri, bir çay bardağı yoğurt ekleyelim. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyorum. Kontrollü şekilde un ilavesi yaparak hamuru yoğuralım. Toplam dört su bardağı un kullandım. Ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda hamur. Hamurumuz hazır. Yağlı kağıdın üzerine hamurun üçte birini alıyorum. İlk olarak elimizle yayalım. Merdane yardımıyla ince şekilde hamuru açıyorum. Hamura tam dikdörtgen formunu vereceğim. Her yerinin eşit kalınlıkta olmasına bu aşamada dikkat ediyorum. Hazırlamış olduğum harcın üçte birini üzerine ekliyorum. Harcı yayalım. Yine bu aşamada harcın her yere eşit şekilde yayılmasına dikkat edelim. Kenarından yağlı kağıdını tutarak dikkatli bir şekilde hamuru saralım. Birer parmak kalınlığında hamuru dikkatli bir şekilde ezmeden kesiyorum. Kenarlarını yumurta akına bulayalım kurabiyenin. Daha sonra susama bulayalım. Yağlı kağıt yerleştirdiğimiz fırın tepsisine alalım. Kurabiyelere şekil verdim. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecede kontrollü şekilde kızarana kadar pişirelim. Kurabiyelerin üzeri nar gibi kızardı. Şu an çok güzel kokuyor. İlk ısısının çıkması için dinlendirelim. Daha kolay soğuması için tel ızgaraya alıyorum. Kurabiyeler tamamen soğudu. Gerçekten enfes olmuş. Hemen dokusuna da bakalım.
Aşırı lezzetli bu tarifi sevdiklerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.